Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle i20'ye biniyoruz. Evet, dayımın arabası bu.
i20'yi deneyimleyeceğiz şimdi.
Dayım bir arabası.
Hı hı. Evet, çalıştırdım Miraç.
Tamam.
Hadi bakalım. Bismillah.
Dur babacığım. Tamam. Dur dur, kurtaracak mı orası? Dur, kurtarmadı.
Ay, kurtarmıyor.
Tamam.
Tamam, şu kadar döner. Yeterli baba, ben topuğa döndürürüm.
Bas gaza aşkım, bas gaza yapıyorsun.
<laughs>
Ha, hadi dayına bas diyordum. Bassana bakalım.
Bir de radyoyu açıyorum.
Hadi kısa mesafe radyoyu boş ver. Sür sen. Dikkatini yola ver lütfen. Tabii ki yine trafik olmayan yerdeyiz. Mezarlığa geldik ve mezarlıkta kullanıyor. Her zamanki gibi Miraç.
Ben şuraya duracağım, yol şeyine. Yol tarafına doğru basalım biraz.
Yani tabii ki kesinlikle trafik olan yola çıkmıyoruz bu şekilde. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Akülü arabaya bindiğimi de çekeceğiz. Görüşürüz. Piu.